Sultanım,
Demek kitabı muhafaza ederken yaralandın.
devletimize canım feda sultanım.
Diz çök. Söyle. Batınilere mi çalışırsın?
Haşa sultanım, böyle itham edilmektense kılıcınız altında can vereyim benim için daha şereflidir.
Cümle Selçuklu'nun iki gündür didik didik aradığı kitabı sen nasıl olur da elinle koymuş gibi bulursun?
Kitabın atıldığı yeri askerlerden öğrendim. Suyun akışını hesap edip aramaya çıktım. Zaten kitabı da balıkçı kılığına girmiş batıniden aldım. Orada da söyledim.
Askerler ırmak civarındaki çemberden kuş uçurtmazlardı. Kitabı arayan vazifeliler haricinde de kimse giremezdi. Sen nasıl girdin Sabbah?
Benim gittiğim bölgede hiç asker yoktu. Belli ki o öldürdüğüm balıkçı kılığındaki batini de askerlerin bu gafletinden yararlanıp oraya kadar girmiş.
Bugüne dek batıni meselesiyle hiç alakadar olmayan bir başelçi. Ne demeye İbn Sırlar kitabı mevzu bahis olunca herkesten daha şevke geldi.
Benim asli vazifem harici meselelerimizdir. Batiniler ise dahili meselemizdir. Bu vakte kadar bu hususta haber getirmemem o sebepledir.
Bir devlet vazifelisi olarak devleti için vazifeye atılmış nihayetinde. Bugün atıldığı vazife sebebiyle Sabbah'ı cezalandırır isek, yarın bu devlet için hiç kimse elini taşın altına koymaz.
Sabbah'ın yaptıkları ortadadır. Ne onun cevapları, ne de senin müdafan içimdeki şüpheyi yok etmek için kafi değil.
Sultanım, Sabbah bunca yıldır kendini devlete vakfetmiş bir vazifeli olarak sizin gözünüzden düşmenin verdiği acı ile kendini mühim bir vazifeye adamış.
Sultanım, ben hain olsaydım saraya dönmezdim. Haçlılar saldırdığı vakit o hengamede kaçardım. Lakin ben devletimiz için şehit olmayı vazife sayıp vuruştum.
Doğru mudur bu?
Doğrudur sultanım.
Sultanım, bir devlet vazifelisi kolay yetişmez. Benim aklıma da gönlüme de düşen odur ki, bir devlet vazifelisi böylesi kolay harcanmamalı.
Kalk.
Sana dair şüphelerimi gidermenin tek bir yolu var. O Sırlar kitabının açığa çıkması. Şayet batıniler ile bir bağın var ise o kitap çözüldüğünde açığa çıkacak. Yazılar çözülene dek saraydan çıkmayacaksın.
Emredersiniz sultanım. Emredersiniz.
Müsaadenizle sultanım.
Sencer, akşam soframıza misafir olasın. Hem senin hakkında sormak istediğim şeyler var.